Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok pratik bir tarifle geldim size. Bugün soslu poğaça yapacağız. Ee, yumuşacık, içi hamur olmayan bir tarif bu. Hemen tarifimize başlayalım. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine altı su bardağı un alıyorum. Sonrasında bir tatlı kaşığı tuz, bir paket instant kuru maya, bir yemek kaşığı toz şekeri ekleyip önce şöyle bir harmanlayacağım. Daha sonra bir su bardağı ılık süt, bir adet yumurta, bir su bardağı ılık su, yarım su bardağı sıvı yağı da ekleyip karıştırmaya başlıyorum. Hamurumu iyice yoğurduktan sonra elli derecelik fırında yaklaşık otuz dakika mayalamaya bırakıyorum. Mayalama işleminden sonra hamuru güzelce toparlıyorum ve tepsiye almak için bezeler yapacağım. Öncelikle tepsimi yağlıyorum ve hamurun tamamını tepsiye alacağım. Hamurunuzu yeterince mayalayamadığınızı düşünürseniz, e, burada tepsi mayası da uygulayabilirsiniz yaklaşık on on beş dakika. Evet, sırada üzeri için kullanacağımız sosumuz var. Bunun için yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yumurta ve iki yüz gram yoğurdu ekleyip iyice karıştırıyorum. Sosu poğaçaların her yerine gelecek şekilde iyice yedireceğim. Ve yüz seksen derecelik fırında kızarana kadar iyice pişireceğim. Burada tercihen susam ve, e, çörek otu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, nefis poğaçamız hazır. Şimdiden hazırlayacak olan arkadaşlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.